Gece boyunca hiç durmadan yağmur yağmıştı. Yapraklardan damlayan su tanecikleri doğayı çoktan uyandırmış, bulutların arasından süzülen güneş arıcıkları sevgiyle ısıtmıştı. Çiçeklere uçan ve onlar için dans eden arıcıklar güneşe merhaba demişlerdi. Ancak bal arıcıkları bugün bir telaş içindeydi. Çünkü geleneksel dans yarışmasına sayılı günler kalmıştı. Bahar mevsimi demek arıcıklar için dans yarışması demekti. En iyi keşifçi arıcıklar dans yarışmasında kraliçe tarafından seçilecekti. Şimdi herkes kraliçeden gelecek haberi bekliyordu. Kendinden emin ve ağır adımlarla konuşmasını yapmak için kraliçe kürsüye çıktı. Geleneksel dans yarışmasının en kısa zamanda yapılması için hazırlıkların başlamasını emretti. Yarışmayı kazanan arıcık keşifçi olacaktı. Doğayı keşfetmek için ormana gönderilecekti. Böylece o mis kokulu rengarenk çiçeklerin, yemyeşil otların, şırıl şırıl akan ırmakların ve meyve ağaçlarının nerede olduğunu ilk o öğrenecekti. Tüm arıcıklar çok heyecanlıydı. Bir yandan günlük işlerini yapıyorlar, bir yandan da dans yarışmasına hazırlanıyorlardı.
Geleneksel dans yarışması için kostümlerini kendileri dikiyor, yarışmada birinci olmak için her gün çalışıyorlardı. Dans etmek onlar için haberleşmek demekti. Dans ederek birbirlerine güzel çiçeklerin yerini tarif ederken abla arıcıklar da genç işçi arıcıklara dans etmesini öğretiyordu. Arılar şehrinde günler çok eğlenceli geçiyordu. Geleneksel dans yarışmasının yapılacağı gün nihayet gelmişti. Arıcıklar en güzel dans kostümlerini giymişlerdi. Herkes yarışmanın başlamasını bekliyordu. Yorulmadan kendisini en hızlı ifade eden bal arısı yarışmayı kazanacaktı. Böylece koloninin yeni keşifçisi olacaktı. Kraliçe her zamanki gibi kendinden emin ve ağır adımlarla şehrin ortasına geldi. Giydiği kraliçe tacı çok zarifti. Herkesin gözünü kamaştırıyordu. Dans ederken mutluluktan yüzü gülüyordu. Kraliçe dans ederken kolonideki diğer arıcıklar onu hayranlıkla izliyordu. Kraliçe alkışlar eşliğinde bir müddet dans ettikten sonra "Ve yarışma başlasın!" Coşkuyla dans etmeye başlayan arıcıklar arasında kıyasıya bir mücadele vardı. Yorulan arıcıklar yarışmadan eleniyordu. Yarışma tam üç gün üç gece sürmüştü. Yarışmanın sonunda büyüleyici kıyafetleriyle en uzun ve en güzel dansı bal arısı Melisa ve arkadaşları yapmıştı.
Kraliçe dans yarışmasının bitmesini sabırla bekledi. Sonra yarışmanın sonucunu açıklamak için kendinden emin ve ağır adımlarla tekrar kürsüye çıktı. Bu arada tüm bal arıcıkları heyecan içindeydi. Kraliçe yarışmanın sonucunu açıklamadan önce bir süre dans etti. Sonra yarışmanın sonucunu açıkladı.
Ya Riban
Benim vefalı ve çalışkan arıcıklarım, hepiniz çok güzel dans ettiniz. Hepinizi zevkle izledim. Bu yıl geleneksel dans yarışmasını yorulmadan kendisini en hızlı ifade eden Arıcık Melisa ve arkadaşları kazandı. Onları gönülden tebrik ediyorum. Yarışmanın birincisi Melisa'yı ve arkadaşlarını tüm arıcıklar uzun süre alkışladı. Şehrin kraliçesi çok mutluydu. Çünkü kolonisinin geleceği için keşifçi arıcıklar nihayet seçilmişti. Dans etmekten yorgun düşen arıcıklar dinlenmeye çekilmeden önce kraliçe onları bal ile ödüllendirmişti. Kraliçe doğayı keşfetmesi için Melisa ve arkadaşlarını bir an evvel ormana göndermek istiyordu. Bunun için hazırlanmalarını emretti. Melisa artık sadece en iyi bir dansçı değil, aynı zamanda keşifçi bir arıcık olmuştu. Melisa keşif için ormana uçacaktı. Dansçı arkadaşları da ona muhafız olarak eşlik edecekti. Ancak orman çok tehlikeliydi. Melisa şehirdeki Bilge Arı'dan yardım istedi. Bilge Arı şehirdeki en yaşlı ve en deneyimli arıydı. Eski keşifçilerdendi. Doğayı çok iyi tanıyordu. Yeni keşifçilere doğayı öğretmek onun işiydi. Bilge Arı, doğadaki en güzel çiçekleri nasıl bulacağını, ormanda nelerle karşılaşabileceğini ve tehlikelerden nasıl korunacağını çok kısa bir sürede Melisa'ya öğretmişti. Melisa ve arkadaşlarının ormana gitme zamanı geldiğinde arı şehrinin güvenliğini sağlamak için abla arıcıklar giriş kapısında nöbet tutuyorlardı. Başka kolonilere ait arıcıkları şehre sokmuyorlardı. Bal arıları birbirlerini kokularından tanıyordu. Çünkü her koloninin kendine ait bir kokusu vardı. Bu koku kraliçenin kendisinden kaynaklanıyordu.
Sabahın erken vaktiydi. Nöbetçi arıcıklar şehrin kapısında gerekli tedbirleri almışlardı. Evin önünde herhangi bir tehlike görünmüyordu. Muhafızlar kovanın kapısını araladığı sırada güneşin ışıkları arıcıkların evine sızmaya başlamıştı. Melisa ve muhafızları çok heyecanlıydı. Şehrin çıkış kapısında ormana uçmak için bekliyorlardı. Kraliçe kovan içindeki her şeyden haberdardı. Kraliçe iş bölümünü son bir kez daha Melisa'ya hatırlatmak istedi. Piramit dizilişinde uçacaksınız. Piramidin en önünde Melisa uçacak. Muhafızlar da onu takip edecekler. İşinizi tam zamanında bitirdikten sonra hemen eve geri döneceksiniz. Melisa ve muhafızlar kraliçeyi saygıyla dinledikten sonra dans ederek peş peşe ormana uçtular. Keşifçi arıcıklar uçtuktan sonra şehirde kalan diğer arıcıklar bal odacıklarını örmeye başladılar. Bu arada prens arıcıklar da kraliçeye eşlik ediyordu. Onu tehlikelerden korumaya çalışıyorlardı. Prens arılar bebek arıcıkların babasıydı. Kraliçe de tüm arıcıkların annesiydi. Benim biricik Melisa'm, kısmetim ve bereketim bol olsun. Kendine çok dikkat et. Melisa ve muhafızları orman içinde çok dikkatli uçuyorlardı. Üstelik hızlı hareket etmeliydiler. Çünkü orman büyüktü ve tehlikelerle doluydu. Arıcıklar uçup şarkılar söylerken ormandaki o mis kokulu çiçekleri görüyor ve her zamanki gibi çok heyecanlanıyorlardı. Önce akasya ağacına konmuşlardı. Tam polen ve nektar topladıkları sırada gökyüzünden yağmur damlaları düşmeye başlamıştı. Melisa muhafızlarıyla birlikte hemen şehre geri dönmek istedi ancak yağmur hızını arttırmıştı.
Yağmur damlaları onların kanat çırpmasına izin vermiyordu. Yağmurdan korunmak için hemen bir yaprağın altına sığındılar. Orada beklemeye başladılar. Ancak Melisa'nın içine bir korku düşmüştü. Ya yağmur dinmezse? Belki de bütün geceyi yaprağın altında geçireceklerdi. Bu sırada ağacın altındaki bir kaplumbağa yağmur başladığında başını kendi kabuğunun içine çekmişti. Melisa ve muhafızları dikkatle kaplumbağanın hareketlerini izlediler. Kaplumbağanın evi sığındığı kabuğuydu. Evini istediği yere taşıyabiliyordu. Kısa bir süre sonra kaplumbağa başını evinden dışarı çıkardı. Çünkü yağmur kesilmiş, güneş açmıştı ve güneş arıcıklara el sallıyordu. Sevgili arıcıklar, yaprağın altından çıkabilirsiniz. Melisa ve muhafızları yaprağın altından çıkmışlardı. Hiç vakit kaybetmeden çiçeklere doğru tekrar uçmuşlardı. Hızla doğayı keşfetmeliydiler. Lakin orman o kadar büyüktü ki sadece çiçekler yoktu. Mis kokulu çam ağaçları, dut ağaçları, kiraz ağaçları ve badem ağaçları vardı. Ama orman en çok rengarenk akasya ağaçlarıyla doluydu. Çiçekler güzellikte adeta birbirleriyle yarışıyorlardı. Hepsi en güzel kıyafetlerini giymişler, dört gözle arıcıkların gelmesini bekliyorlardı. Hepsi arıcıklara el sallıyordu. Bana gel, bana gel diyordu. Bu arada birkaç sincap ağaçtaki palamutları yiyor, bir sincap da daldan dala zıplıyordu. Melisa çiçekten çiçeğe konuyor, dans ediyordu. En güzel şarkılarını söylüyordu. Çiçekler de Melisa'ya eşlik ediyordu. Melisa lezzetli nektarları uzun hortumuyla iştahla içerken her seferinde ayaklarına bir sürü polen takılıyordu. Farklı çiçeklere uçtuğunda polenleri de beraber götürüyordu. Çiçeklerin tozlaşmasını sağlıyordu. Böylece çiçekler Melisa'nın sayesinde ürüyor ve çeşitleniyordu.
Melisa'nın ormandaki ilk günü çok eğlenceliydi. Fakat zaman çok çabuk geçmişti. Gün yavaş yavaş kararıyordu. Arıcıklar güneş batınca kovana geri dönmeliydiler. Çiçeklerin nerede olduğunu anlatırken arıcıkların hepsi dikkatle Melisa'yı dinliyordu. Görevini eksiksiz ve zamanında yerine getirdiği için kraliçe onu tüm arıcıkların önünde tebrik etti. Melisa getirdiği mis kokulu nektarı ve polenleri şehirdeki arıcıklarla paylaştı. Kraliçesine de arı sütü ikram etti. Arı şehrinin geleceği için çiçeklerin çok önemli olduğunu arıcıkların hepsi çok iyi biliyordu. Melisa gün boyunca çok çalışmış ve yorulmuştu. Keşifçi arıcıklar görevini başarıyla tamamladıklarında istedikleri kadar bal ve polen yiyebiliyorlardı. Melisa biraz bal yedikten sonra dinlenmeye çekildi. Ertesi gün güneşin ilk ışıklarıyla şehirdeki arıcıklar ormana uçmuştu. Her zamanki gibi görevlerine sevgiyle başlamışlardı. Kimisi bebek arıları besliyor, kimisi odacıklara bal yerleştiriyor, kimi arıcıklar da şehirdeki yeni odacıkların inşaatına yardım ediyordu. Şehrin muhafızları evin önünde bir tek sineğin bile uçmasına izin vermiyordu. Melisa ve muhafızları çiçekleri keşfetmek için ormana uçmuşlardı. Melisa çiçeklere ulaştığında şehirdeki diğer arıcıklara bulunduğu yerin koordinatlarını yollamıştı. Arıcıklar antenleri sayesinde birbirlerinin konumlarını biliyorlardı. Şehirdeki bal arıcıkları sinyali aldıktan sonra peş peşe uçtular. Melisa'nın gönderdiği sinyal ile o güzel çiçeklerin bulunduğu yere çok çabuk ulaştılar. Orada hep birlikte coşkuyla dans etmeye başladılar. Şarkılar söyleyip rengarenk çiçeklere kondular.
Arıcıklar şehrinde bebekler için yeterince bal ve polen olması kraliçeyi çok mutlu ediyordu. Onun kendine olan özgüvenini arttırıyordu. Çünkü bebek arıcıklar çok çabuk gelişip büyümek istiyorlardı. Herkes görevini sevgiyle yaptığı için arılar şehri mutlu ve huzurlu bir hayat sürüyordu.